Bu bir medeniyet ve zihniyet anlayışının sonucudur. Kader asla değildir. <laughs> Can dostlar, biraz canım sıkkın, kusura bakmayın. Böyle sıkıntıyı da dedim bir video çekerek paylaşayım bari. Böyle tarihe bir kayıt düşeyim en azından. Üret be kardeşim, üret. Üret, tüket. Borçlanarak, tüketerek büyüme. Öyle zihniyetin geleceği dönüp dolaşacağı yer yine aynı yer. Gelecekte aynı şeyler. Bu 21. yüzyılda ülkesini 83 milyonunu dış döviz açığı olmadan yönetebilme kapasitesi, medeniyeti ve zihniyeti halen bulamamış olmaktır. Bu müthiş bir zihniyet ve medeniyet açığıdır. Ulaşamama zihniyetidir. Eflasyon, zam, kötü yönetim, borçlanma, fakirleşme korkunç bir medeniyet ve zihniyet anlayışıdır. Bakın, sistem değil, sistemler de değil. Dikkat edin, bu bir medeniyet ve bir zihniyet açığıdır.